Rivayet odur ki Hint İmparatoru Pers Şahı Navşiyan'a hediye olarak bir satranç bir de mektup gönderir. Mektupta kim daha çok düşünüyor, kim daha iyi biliyor, kim daha ileriyi görüyorsa o kazanır. İşte hayat budur yazılıdır. Bu oyunu daha önce hiç oynamayan Navşiyan en akıllı veziri olan Buzurmehir'den bu oyunu çözmesini ve Hint İmparatoruna göndermek için bir oyun yapmasını ister. Uzun uğraşlar sonucunda satrancı çözen Mehir hediye göndermek için tavla oyununu sadece on günde yapar. Tavlayı yaparken en temel kavramlardan biri olan zamandan ilham alır. Tavlanın tek olması bir seneyi temsil eder. Tavlanın dört köşesi dört mevsimi. İçindeki karşılıklı altışar hane on iki ayı temsil eder. Siyah taşlar geceyi, beyaz taşlarsa gündüzü temsil eder. Karşılıklı on iki hanede günün yirmi dört saatini temsil eder. Navşiyan da hediyesini hemen gönderir. Tabi yanında mektupla. Mektupta şöyle yazar. Evet, kim daha çok düşünüyor, kim daha iyi biliyor, kim daha ileriyi görüyorsa o kazanır. Ama biraz da şanstır. İşte hayat budur yazar. İzlediğiniz için teşekkür